Herkese e, merhabalar, ben Utku Deniz. E, Bitlo YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yine e, bir perşembe gününde daha sizlerle birlikteyiz. Her perşembe günü olduğu gibi e, finans analisti İslam Memiş Bey bizlerle birlikte olacak. E, kendisiyle birlikte e, piyasadaki güncel görünümü değerlendireceğimiz e, dopdolu bir yayınımız olacak. Sizin de e, İslam Hocama iletmek istediğiniz sorularınız varsa lütfen yorum kısmına bırakmayı unutmayın. Onları da yayın sonuna doğru kendisine iletiyor olacağım. İslam Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Utku Bey günaydın, iyi yayınlar diliyorum. Teşekkürler. İyiyim. Sizler nasılsınız?
İyiyiz hocam bizler de. E, hocam küresel piyasalar yine tarihi gelişmeler yaşıyor.
Evet.
Hani belki bir yılda iki yılda olacak gelişmeler bir iki haftada gerçekleşiyor şu anda. Bu A B D tarafında özellikle bu, bu Silicon Valley Bank tarafında, yani Silikon Vadisi tarafında bir iflas haberi geldi.
Evet, evet.
Bu da e, tüm piyasaları derinden etkiledi. A B D piyasalarıyla birlikte küresel piyasaları da etkiledi. Bu işte acaba bir bankacılık krizi mi geliyor etkisiyle. Ee, onun dışında da bir de A B D tarafında enflasyon verisi açıklandı. Burada da e, daha sonrasında işte bu e, bankacılık şeyle beraber aşağı yönlü hareketlik olmuşken bir miktar hafif yükselişler gördük. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu durumu? Özellikle A B D tarafında yaşanan bu e, iflas haberlerini nasıl değerlendiriyorsunuz? Onu soralım öncelikle.
Evet, e, diğer sohbetimizde piyasaların yeni bir hikayeye ihtiyacı var, yeni bir pozisyon için. Bundan bahsetmiştik. Güzel bir hikaye yakaladı aslında piyasalar, e, yeni bir trend için veya küresel piyasalardaki yeni fiyatlamalar için. E, bu bankaların iflası ile alakalı bir süreç e, şu anda gündemde ama yıl içerisinde yine farklı hikayeler gelmeye devam edecek ki muhtemelen de Mayıs veya Haziran'dan sonra da küresel piyasaların yeni bahanesi Fed'in e, faizleri durdurması, Fed ne zaman faiz indirimlerine gidecek diye bir hikayeyi artık yavaş yavaş konuşmaya başlayacak. Şimdi e, yatırımcısı veya e, bütün dünyadaki insanlar bu üç bankanın iflasını, kayyum atanmasını e, takip ediyor. Yani bunu ben e, tamamen küresel veya şirketin bir e, teknik anlamda bir iflas olduğunu şahsen düşünen biri değilim. Farklı düşünüyorum. Mesela e, daha önceki süreçlerde e, bir soruşturma geçiren bir bankayı konuşuyoruz ve kripto parayı e, kabul eden ve bu tarafta işlem yapan. Şimdi kripto paradan ziyade bunların tahvillerinde de bir stok durumu vardı. Her iki anlamda da ters köşede kaldılar. Dolayısıyla burada bir zarar oluştu. Ancak e, biraz daha sistematik şekilde değil de Devletin yönetimi bakımından baktığımız zaman ki kripto paralarla e, gelenekçi devlet yapısına karşı karşıya koyduğumuz zaman devlet sistemi kripto paralara karşı, yani bunları bir risk ve tehdit olarak görüyorlar. Daha önceki e, Amerika'nın, Avrupa'nın veya birçok ülkenin açıklamalarında kripto para piyasasıyla alakalı e, şeye e, böyle e, biraz daha e, tehditvari açıklamalara yerini bırakmıştı, uyarılara bulunmuştu. E, daha sonra da e, böyle bir bankacılık sisteminin kripto parayla işlemini e, kabul etmesi ve sürdürülebilir olması da e, soruşturma aşamasında en azından e, çok basit bir bahaneyle ne diyorlardı? Kara para aklama soruşturması diyorlardı mesela. Çünkü sığınacakları tek dal oydu, kara para. Dolayısıyla da bunu bir tehdit olarak gördükleri için bu bankaların işlemlerini ve müşterilerini haliyle zarar etmesini kenarda zaten bekliyorlardı. Ve e, biz enflasyonla mücadele ediyoruz. İki yıldır kontrolü ele aldık. Merkez bankaları ne derse o olur türünde bir piyasa oluşumu da oldu son iki yıldır ve bu merkez bankalarının kontrolü de piyasalarda halen devam ediyor. E, ve daha sonra kenarda bekleyen e, Amerikan yönetimi bu süreçte de e, kripto para piyasasındaki şirketlerin e, sahiplerine, C E O'larına ciddi soruşturmalar açtılar ve onların bildiğim varlıklarını çöktüler tabiri caizse. E, şimdi de F E D, e, Hazine Bakanı Yellen çıktı, işte batan bankaları kurtarmayacağız diye bir cümle kullandı. E, bunun ben sistematik bir cümle olduğunu, teknik bir cümle olduğunu şahsen düşünmüyorum. Bu cümlenin altında şöyle bir neden yatıyor. Bakın zamanında sizi uyarmıştık. Biz enflasyona mücadele ediyoruz. Piyasaları baskı altında e, kontrollü bir şekilde devam ettirirken siz bize uymadınız, karşımıza geçtiniz, kripto parayla işlem yaptınız. Bu işi yasal hale getirdiniz ve kabul görülebilir bir boyuta taşıdınız. E, şimdi sıra bize geldi. E, biz sizi artık kurtarmayacağız. E, bankanız satılsın, el değiştirsin falan türünde bir intikam alma gibi bir süreç gözlemliyorum. Yani sadece kripto paralardan, tahvillerden zarar ettiler de battılar değil. Tabii ki o kısmı çok önemli yani. Ters pozisyonda kaldılar ancak e, bunun devlet ayağındaki kısmını ben böyle okudum ve e, bunun ben Amerika ile sınır kalacağını tahmin etmiyorum. Avrupa, Asya birçok ülkelerde artık bankacılık kriziyle alakalı yeni açıklamaların, yeni haber akışlarının gelme ihtimalini çok kuvvetli görüyorum. E, ve bundan sonraki süreçlerde de e, sistem aslında dünyadaki insanlara şöyle bir mesaj da verebilir. Bakın gördünüz mü, yani kontrol bizde, biz ne dersek o olur mesajını veriyorlar dünyadaki insanlara. İnsanlar da şunu sorguluyor. Paramız ne kadar güvenli, güvende, e, sistem ne kadar güvenilir tarzında bir e, arayışa da girdi. Daha sonra yine e, Amerika'daki e, Amerikan Başkanı Biden çıktı. E, problem yok, merak etmeyin e, falan açıklamalarında bulundu. Yani bir kahraman edasıyla çıkıyor e, <laughs> devlet yetkilileri. Ya merak etmeyin, biz o kadar güçlü bir ülkeyiz ki herkes e, parasına ulaşabilecek, problem yok tarzında. Hem bir tarafta bir algıyı kırıyorlar, bir operasyon yapıyorlar. Diğer yandan da bir kahraman edasıyla merak etmeyin, bakın iki yüz elli bin dolara kadar sizin mevduat sigortanız var ama biz bunu sınırsız yapıyoruz falan diye siyasi bir e, popülizm e, önderliğinde bir e, şey de çıkarıyorlar ortaya. Kahramanlık hikayesi de çıkarıyorlar ve diğer ülkelerde, Avrupa veya Asya'daki diğer ülkelerde veya hükümet yetkilileri de aynı taktiği kullanacak. Herkes endişe edecek, herkes varlıklar üzerinde endişe duyacak ve Avrupa'daki veya Asya'daki e, ülke liderleri de çıkacak. Merak etmeyin kardeşim, yani sizin paranız güvenli, biz güçlü bir ülkeyiz modunda bir açıklama yapacak. Yani bu taktiksel bir durum olduğunu şahsen düşünüyorum ama işin gerçek tarafı da şu, e, tabii ki her sistem tıkanıklığı, gerçek ekonomiyi yeryüzüne çıkarıyor ama işin gerçek kısmı da şu, e, dünya finansal piyasaları bir çıkmaza girdi. Yani bu tıkandılar artık, bir yere gidemiyorlar. Ne kadar faiz artıracaksınız, ne kadar bu süreci devam ettireceksiniz? Yani Amerika'da önden yüklemeli agresif faiz artımları yapıyorsunuz ama güçlü dolar dünyada hiç kimsenin işine gelmiyor. Herkes dolardan uzaklaşıyor. E, güçlü dolar kendi Amerika'nın kendi ekonomisini olumsuz yönde etkiliyor. Özellikle mortgage sistemini. iki bin on iki yılından itibaren baktığımız zaman da e, taleplerde ciddi bir azalma var. Yani bu çok o son on yılın ciddi bir talep azalışı ve yüksek faizdir buna sebep olan. Talebin azalması, insanların yatırıma dönelmemesi e, yüksek faizin kaynağıdır ve dolayısıyla bunlar yüksek faizin e, olumsuz etkilerini yavaş yavaş görmeye başladılar. E, ben bu süreci bir fragman olarak aslında gözlemliyorum ve bundan sonraki süreçlerde daha acı e, günler, daha problemli günler geleceğini tahmin ediyorum. Bir önemli hikayede, ben önemsiyorum ama bugünlerde çok konuşulmuyor. Ee, yine Karadeniz'de, e, Karadeniz e, sahalarında e, Rusya'nın e, Amerikan insansız hava uçağını düşürmesi veya Amerika tarafından düşürülmesi. E, bu da Rusya-Ukrayna tarafındaki devam eden çatışmayla birlikte acaba Amerika direkt olarak e, bu savaşa dahil olacak mı diye bir endişem var. Eğer bu süreç böyle patlak verirse küresel piyasalarda ciddi bir yeni bir hikaye oluşumu olduğu gibi jeopolitik risklerde de yeni bir patlama yaşanabilir ve biliyorsunuz bu enflasyon patladığı zaman da bütün ülkeler suç kime atmıştı? Ee, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'e. Bak savaş çıkmasaydı, böyle bir çatışma ortamı olmasaydı, Putin ortalığı karıştırmasaydı enflasyon patlak vermeyecek gibi bir algı. Hemen bahaneleri hazır.
Bu sefer de F E D geri adım atacağı için, bu faizleri tekrar düşüreceği için, tekrar küresel piyasalarda bir e, hikayeye ihtiyaç olduğu için e, böyle bir jeopolitik riskle birlikte şu cümleyi de kullanabilirler. Yine Rusya olmasaydı biz faizleri artırmaya devam edecektik, faiz indirmek zorunda kalmayacaktık, enflasyon da düşecekti gibi böyle bir hikayeyle insanların karşısına çıkabilirler. Burada önemli olan yatırımcısı şunu takip etmeli. Ee, en azından sade bir dille anlatmak istiyorum. Benim elimde dolarım var. Dolar endeksi işte yüz dört seviyesinde. Artık dolardan çıkma zamanı geldi mi? Artık Fed'in hikayesi bitiyor mu? Yani bu soruların cevabını aslında yatırımcısının kendine vermesi gerekiyor. Diğer e, yayınlarımızda da sık sık ifade ettiğim gibi. Mesela dolar T L kurunda bir hikaye yok. Yani baskılanma süreci yine Merkez Bankası tarafından devam ediyor. Şu anda on dokuz lira seviyesinde. Tamam, o cepte. E, nedir öngörümüz? Diğer sohbetlerimizde, yayınlarımızda bunu sık sık ifade ettik. E, yirmi dört yirmi beş lira aralığına kadar seçimlerden sonra yaz aylarında dolar tarafında bir atak bekliyoruz. E, bugün on dokuz lira, mesela velev ki yirmi dört lira oldu. beş liralık bir değer artışı oldu. Bana ne getirecek? Bunu sorgulamak lazım. Önemli olan bu yatırımcısı için. Euro dolar paritesi bir sıfır altı seviyesinde. Yazın beklentimiz ne? bir on beş seviyesi. Şimdi ben dolar T L kuru çıkınca avro T L kuru haliyle zaten çıkıyor. Problem yok. Ama euro dolar paritesi bir on beşe çıktığı zaman ben demek ki euro almam daha avantajlı. Bunu düşünmek gerekiyor. Sterlin dolar paritesi aynı şekilde. F E D devreye girdiği zaman dolar endeksi seksen sekiz seviyesindeydi. E, ve hızlı bir atakla e, yükselişini sürdürdü. Ve dolayısıyla e, bundan sonra dolardan çıkış için bence son viraj olduğunu şahsen düşünüyorum. Yani bu do-, dolar tarafında yatırımcısının iyi algılaması gerekiyor. E, peki son bir buçuk yıldır Amerika Merkez Bankası Fed'in politikasından dolayı, faiz artırımından dolayı altın ve gümüş e, aynı euro gibi, sterlin gibi baskı altında kaldı mı? Evet, baskı altında kaldı. Ama onun arkasındaki güçlü bir hikaye vardı. Merkez bankaları bu düşüşleri, bu baskılanmayı bu fırsata dönüştürdü. Stoklarında ciddi bir artırıma gitti. dört yüz tonluk bir altın alımı yaptılar. Geldik iki bin yirmi üç yılının ilk çeyreğine. Ocak ayına bir baktık, merkez bankaları bu alımlarını tekrar devam ettiriyor. İşte Çin e, on sekiz ton alıyor. İşte Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası yirmi üç tonluk bir rezerv artışına gidiyor. Yine diğer Kafkas ülkeleri rezervlerinde artışa gidiyor. Demek ki burada bir farklı bir hikaye oluşumu var altın tarafında. E, ucuza alıyorlar ve bunu merkez bankalar alıyor. İşte emtia yatırımcısı da şunu söylemesi lazım kendine. Ya bu kadar risklere rağmen, bu kadar tantanaya rağmen, bu kadar belirsizliğe rağmen ons altın nasıl olur da işte bin altı yüz ellilere, bin altı yüz yetmişlere gelirler tekrar bu kadar kaosa rağmen nasıl bin dokuz yüz yirmilerde kalır gibi Soruyu da sorgulaması lazım. Ha, burada bir baskılanma varsa demek ki insanlar savaş ortamında, enflasyonu patladığı ortamda veya banka iflas haberlerinin geldiği, ekonomik krizlerin geldiği dönemlerde altına hücum ediyorlarsa demek ki altın gerçek değerinde değil veya gümüş gerçek değerinde değil diye bunu bir avantaja çevirebilirler diye düşünüyorum. E, kripto paralara baktığımız zaman da yirmi dört bin altı yüz doksan sekiz dolar seviyesinde yüzde bir buçuk artı da bugün mesela. E, ne oldu? Yani altmış bin dolarlardan geldik işte e, sert bir şekilde on altı bin dolarlara kadar geriledi. Bunun arkasındaki hikaye Amerika Merkez Bankası'nın işte faiz artırması, Fed politikaları, tamam onu da anladık. E, ama şöyle bir algıya neden oldu. E, enflasyona karşı kripto paralar sizi koruyamadı. Bak gördünüz mü? Kripto paralardan bir şey olmuyor. Biz bunu baskılıyoruz falan türünde. Böyle bir algısal çalışma da var. Ama e, dünyadaki yatırımcılar ve dünya sistemi de yeni bir değişiklik istiyor. Yeni bir yatırım aracı istiyor. Yeni dijital ortamda yatırımlarını, varlıklarını değerlendirmek istiyor. İşte merkez bankaları dövizi baskılıyor, borsayı baskılıyor. E, yatırımcılara kendileri neyi kabul görüyorsa onu veriyor. Yani zaman zaman borsadan kazandırıyor, zaman zaman faizden kazandırıyor, zaman zaman farklı yatırım araçlarından kazanıyor ama onlar isterse bunu kazandırıyor. Ama bu taraftaki yatırımcılar da özgür olmak istiyor. Yani ben risklere karşı alırım, satarım ama ben özgür olmak istiyorum. Yani merkez bankalarının kararıyla hareket etmek istemiyorum. Yani sistemi ben dışında olmak istiyorum. Daha modern sistemde ben varlıklarımı değerlendirmek istiyorum diye bir yatırımcı portföyü var dünya genelinde ve bu yenilikçi nesilde yenilikçi yatırım araçlarıyla birlikte kendi varlıklarını korumak, kendi varlıkları üzerinden kazanmak gibi bir portföy oluşturdu. Milyar dolarlık dünyada hacim var. E, bu halen kabul görüyor ve son bir yıldır insanların evet kripto para piyasasında varlıkların yüzde sekseni değer kaybetti. Değer kayıpları halen devam ediyor. Ancak e, satan da yok. Yani satabilirler de, oynayabilirler de. Ama beklemeyi tercih ediyorlar. Çünkü herkesin içinde bir umut var. Yani bu altmış bin dolarlardan yirmi bin dolar seviyesinin altında sarktı, tekrar yirmi bin dolar seviyesinin üzerine çıktı ama benim bugün param olsa yine alırım diye dünyada yatırımcılar var şu anda ve yükselişleri bekliyorlar. Dolayısıyla bu hikayeyle birlikte yasal düzenlemeler gelirse, e, bankacılık sektörüyle alakalı yeni mevduat hesaplarını, sigorta ile alakalı veya bankacılık sistemiyle alakalı dünyada bir yeni yapılandırma varsa ki e, işin aslında perde arkasındaki en büyük hikaye e, belli, yani siz dijital paralara geçeceksiniz merkez bankaları olarak ve merkez bankalarının batışlarını bilerek izliyorsunuz. Yani dijital paralara geçiş için bir hikaye ihtiyaç var. Bu güzel bir hikaye. Bu hikayeyi biz yakaladık. Bundan sonra biz kendi dijital paralarımızı ülke olarak, devletler kendi dijital paralarını çıkarmak için güzel bir ortam oluştu. Bu iş Amerika'dan başladı. Çünkü her şeyin başı Amerika'dan geliyor, dikkat edersiniz. Ondan sonra diğer merkez bankaları bu sürece dahil oluyor. Avrupa, Asya, Türkiye, herkes nasıl olsa dijital paralarını hazırladı. Hepsi test başarılı gidiyor.
Diyecekler ki ha, tamam, dünyada bankacılık sistemiyle alakalı problem var. Biz bu sistemi kökten değiştiriyoruz, dijital bir paraya geçiyoruz diye bir altyapı oluştu. Bu altyapının e, önümüzdeki aylarda hikayelerini insanlar öğrenecek. Tabii ki bu süreçte kripto paralarında bence kişisel değerlendirme bu yönde önü açılmış olacak. Yani e, siz dijital bir ortamı devletli olarak kendi paralarınızı çıkarabiliyorsunuz ve bu insanlara bunu e, yönlendiriyorsunuz. Burada bir hazır olan bir sistem var ve milyonlarca yatırımcısı var dünya genelinde ve milyar dolarlıkta bir e, hacim olan bir piyasa. O zaman siz yasal düzenlemeyle birlikte bu piyasayı da serbest bırakacaksınız da, bırakacaksınız diye bir izlenim var piyasalarda.
Doğru hocam, çok önemli noktalara değindiniz. Özellikle bu A B D'de yaşanan bankacılık krizi sonrasında da yaşanan bu jeopolitik riskler e, değerli metallere e, yönelimi arttırdığını düşünüyorum ben de sizin gibi. E, bu taraf güvenli liman ihtiyacını karşılamaya devam ediyor. E, altın tarafında yükselişler gördük ama gümüş tarafında da e, ciddi hareketlilikler gördük. E, yorum özellikle gümüş tarafındaki e, beklentileriniz ve gümüş tarafındaki önemli seviyeleri soruyor izleyicilerimiz.
Evet.
E, siz iyi teknik seviyeler takip ediyorum bu tarafta da.
Tabii. Ee, yirmi iki dolar seviyesinin üstü görüldü. Ee, beklentimizin karşısında yine çok ucuz. Yani burada ben e, yüksek bir fiyatlama şahsen görmüyorum. Yani gümüş fiyatları yükseldi diyemiyorum. Ee, gümüş fiyatları yine düşük kalmaya devam ediyor. Ee, bu agresif yükselişten sonra, bu bankacılık iflasından sonraki yaşanan tepki yükselişinden sonra yirmi iki dolar seviyesinin üzeri görüldü ama tekrar yirmi bir otuz dolar destek seviyesi var. Bunu beklemeye devam ediyorum. Ee, ve dolayısıyla rasyo <coughs> üzere rasyo nedenle e, gümüş tarafında bir toparlanma var. Rasyo da zaten değerinden fazla yüksek. Şu anda ekrana hemen bakalım. Rasyonun tam rakamını söyleyeyim ben size. Burada göremedim. Ama yine de yüksek kalmaya devam ediyor. Rasyo tarafında biraz daha bu tarafta dinlenme moduna geçebilir. E, rasyo tarafında ben düşüş öngörümü devam ettiriyorum. Az önce dolardan çıkmak isteyen yatırımcılar diye bir cümle kullandım. Evet, gümüş burada çok uygun. Altın burada çok uygun. Yani değerli metaller şu anda değerinden fazla çok çok aşağıda. Özellikle altına göre gümüş daha çok aşağıda. Çünkü rasyo çok yüksek. E, benim kişisel olarak bir birikimim olsa, dolar birikimim, döviz birikimim olsa, buradan bana deseler ki gümüş alır mısın, hiç tereddüt etmeyen bir yatırımcı olurum mesela. T L ayağında zaten problem yok. E, dolar çıktıkça zaten gram gümüş gidiyor. Şu an itibariyle e, on üç otuz yedi ekranlarda ama e, tabii ki bankalarda maalesef böyle bir fiyat yok. Makas aralığı çok açık. Kapalı çarşı piyasasında on üç doksan iki lira seviyesi. Yine yatırımcısıyla şu öngörümü paylaştım, şu düşüncemi paylaştım ben. E, geçen ayda on dört on iki lira seviyesindeydi. Evet, on dört on iki, on dört yirmi lira seviyesindeydi. En son e, elime bir miktar para geçmişti. Uzun vadeli bir yatırımcı olduğum için fiyata bakmıyorum, miktara bakıyorum. E, dolayısıyla en son on dört lira seviyesinin üzerinde ben bir on kilo gümüş almıştım.
E, ve bu seviyelerden bugün tekrar elime para geçse ben gümüş alır mıyım? Kesinlikle alırım. Çünkü benim beklediğim rakamların oldukça aşağısında kalmaya devam ediyor. Gümüş, e, geçen yılda biliyorsunuz çok sohbetler yaptık, çok yayınlar yaptık. Herkes gümüşü sordu, sordu, sordu. Yılın son ayına baktık, ne oldu? Gümüşün gram fiyatı e, <laughs> altının gram fiyatını geçti. Bu böyledir. Gümüşün özelliği bu çünkü. Yani gümüş sabır isteyen, sabırlı yatırımcıların yatırım aracıdır. Gümüş bedava kalmaya devam ediyor.
Hocam çok teşekkür ederim değerli yorumlarınız için. Ee, her yayınımızda bahsediyoruz.
Rica ederim.
Siz de özellikle e, altın ve gümüş tarafındaki beklentilerinizi e, söylemiştiniz. Burada da hareketlilik devam ediyor. E, baktığımız zaman e, çok teşekkür ederim tekrardan hocam.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olunuz.
Evet, bugün e, yine her perşembe günü olduğu gibi e, finans analisti İslam Memiş bizlerle birlikteydi. E, elimizden gelince piyasadaki güncel görünümü sizlere aktarmaya çalıştık. Videomuzu beğendiyseniz hemen aşağıdaki beğendim butonuna tıklamayı lütfen unutmayın. Herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın.